Ver ulan topu.
Beni de beni de kes.
Şutu!
Ve gol.
Gol! Evet, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Trio Zone olarak e, Kopanito'yu deneyeceğiz. O eski çocukken oynadığımız Atari'deki arcade futbol oyunlarının tadını almaya çalışacağız. E, ben Gencer. Bugün oyunda suç ortağım Öner olacak.
Merhabalar.
O zaman hazırsan Öner, bir deneyelim bakalım bir tur. Tamam. Takımları falan rastgele yaptım. Ne gelirse. Hadi bakalım. Bakalım. O Porto Rico.
Porto Rico ile Aruba. <laughs> Porto Rico'ya Aruba mücadelesi.
Porto Rico. Oo, Latino.
Al Genco yürü.
Allah kanka sağ buz. Sağ buz kayı. Al şunu.
Allah.
Dur.
Koş lan.
Kaçır. Bindirme yaptı.
Orta. Vur.
Şutu.
Ve gol.
Gol.
Ve gol. Porto Rico ile geçti.
Porto Rico. Gel hadi gel. Gelsene. Gel.
Allah.
Güzel ulan. Kanka buzda dönmek de zormuş.
Evet.
Keşke sahayı seçseydik. Bak, koş koş bindir bindir.
Gel gel gel.
Al. Çekil lan.
Allah.
Tamam ben seni koruyorum.
Allah. Olmadı.
Olmadı, koruyamadım.
<laughs>
Başarısız oldu.
Aha.
Çekil. Al.
Allah. Sen de.
Hı. Hı.
Kaka çıkmıyor top, <laughs> sıkıntı.
Allah lan. Out yokmuş ki. Okey saatler. Al. Şut çek.
Allah. Kaleci.
O ne biçim şut? Ver ulan topu.
Beni de beni de kes.
Şutu.
Ve gol.
Gol.
<laughs> İki oldu. Aha, ma- manyetik geldi.
Tamam ya. Tamam ya, maç bizde.
Manyetik geldi kanka.
Tamam. Koş kalenin önüne, kalenin önünde ayağını çek topu. Çek şut. Şut.
Hop. Lan kucağına gitti.
Sen, sen çözemedin bu işi.
Adamı harcadık.
Evet. Al.
Al.
Bindirme yaptı. Bindirme yaptı. Koş yoluna. Yukarı.
Hadi be.
Buradayım arkadaşım, yukarıda pas.
Pardon görmedim. Pardon. Allah beni.
Yani kaleciyi dövemiyorduk değil mi gol üçteki?
Ha, ha.
Hoppa.
Aha.
Allah, kapamadım.
Kaptım. Lan niye verdin?
Hayır.
Sen bana oha kendi ki.
Eyvah, şut geliyor.
Ve gol.
Kaleci.
Aha direkt.
Hayır.
Heh, kaleci.
Kaleci. Oh. Oh, direkler korudu. Koş koş koş.
Lan ne bıraktın?
Anlaş, anlaşmazlık, takım arkadaşlarımla anlaşmazlık.
<laughs>
Bu hep Porto Rico'ca bilmememizden kaynaklı. <laughs> Sen Porto Rico buraya at. Yunanistan der gibi. Koş koş. Al sen git.
Allah.
Allah dövdü beni.
Allah ke.
Çekil. Bırak ulan adamı, yürü.
Allah.
Yürü.
Al. <laughs> Çevir.
Al bakayım. Boş kale.
Ve gol. Al. <laughs> İçe, içeri aldı.
Gol, kaleciyi de soktu.
Aha şut geldi. Efsane şut geldi.
He, efsane şut geldi. Olabildiğince geriden çekelim.
Yok geri dön. Geri. Kalenin oradan çek.
Ama adamlara çarpınca bir süre sonra etkisini kaybediyor.
Yö- yön verebiliyorduk diye hatırlıyorum. Bakayım.
Allah!
Hoppa!
Ve oğlum çok çevirdin ya harbiden.
Allah! Çok çevirdim. O zaman çok çevirdim. Kendime çok güvendim. Bırak ulan adamı.
Lan. <laughs> Bırak lan. Aha.
İkimizi, ikimizi de harcadı.
Adam adamlara buz geldi. Buzlu saat. Aha.
Eyvah dondum.
Don.
Ver topu. Hayır.
O nasıl bir şut lan?
Nasıl adam o duvar pası yaptı. <laughs>
Aha.
Kaleciye bir pas ve gol.
Aha.
<laughs> Kendi kaleci.
Gol. Kendi kalemize çaktık. Çok güzel.
Kaleci amatör.
Çok güzel bir gol attık kendi kalemize.
Öner iki tarafa çalıştı.
Al.
Sağ kanattan bindiriyor. Çekil. Ulan.
Al. Yürü kanka. Lan ne var?
Al adamı dövemedim. Pası verip adamı döveyim dedim.
Aha. Lan. Hadi be. Çok çok hızlı oldu.
Ha, onu çekti.
Aha.
Hayır.
Çevir lan.
Al pas.
Ona <laughs>
<laughs> Kaçtı.
lan.
Kanka oyunda gayet böyle gol üç tadı var aslında. Yani evet ondaki gibi şey herkesin her takıma özel özel şut yok ama gene skill'ler mevcut.
Var canım. <laughs> Ya o, olsa çok e- aşırı eğlenceli olur o zaman.
Yani gene vurdu çıkırdısı bol.
Ama şey yani burada burada çok burada çok takım var yani şimdi her birine özel şut yapamaz.
Yani ad- adamların gözleri pörtlemiyor ama olsun. Böyle yere düşüyorlar.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu şut çekecektim.
<laughs> Kaleye vursaydım ben şut çek.
Topla fazla oynadı.
Ya şimdi üç bir üç bir kazandık evet.
Evet.
Bu forma ne acaba? Fil dişi mi? Şu arkası dönük.
Olabilir.
Kim geldi?
Ne geldi?
Somali!
Somali.
Somali Zambiya maçı.
Somali Zambiya. O zaman saldırın.
<laughs>
Kapalı saha. Şey futsal sahası.
Aynen. Şey handball sahası.
Salon futbolu. Uzun toplarla çıkmaya çalışıyor.
At oraya.
Sen çekil. Çek şutu. Arka direğe.
Ve direkt ah.
Direkten döndü. Al bakayım. Bir şut daha.
Ve gol mü?
Ve gol.
Ve gol! Orta, orta gol geldi. Orta gol geldi mavi burun.
Somali.
Evet.
Şeyi güzel. Farklı farklı saha da bol.
Evet.
Ama ee, varsa henüz bakamadık. Online turnuva modu da gayet güzel olabilir. Gene bir Amerikan Samoa ile. Çekil. Eyvah. Iskaladı.
Ve aa kaleci tuttu.
Aa, olmadı. Kaleciye de alayım olmuyor.
Aa özel şut geldi. Kaleciler korumalı canım.
Kaleciler evet. Kaleciler biraz kallavi. Adamı yere seriyor.
Başım döndü, bu ne? <laughs> O nasıl?
Heh, vur vur oraya vur. Oraya vur. Hayır oraya vurma. Oha şuta gel.
<laughs> O ne?
Al şut çek.
Lan aman. Kafa!
Oo uçan kafa.
Oğlum nereye çekiyorsun? O girmeyecek, girmeyecek, girmeyecek.
Dur dur dur, dönüyor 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 dönüyor. Ay.
Girmeyecek. Çok kötü baktın.
Ay. <laughs>
Çok kötü açı, açıyla vurdun.
Aynen. İnandım kanka.
Gol, go, gol, golü yedin yani.
<laughs> Atarız, yenisini atarız. Kafa at.
Ah kaleci çıktı.
Dövdük. O zaman şut.
Out yok zaten, istediği gibi vur. <laughs>
Şeyi görmüyorum ki. Duvar ya kalenin sağ solu. Direkleri ayırt edemiyorum. Heh. O güzel mesela.
Ve ah direkt ve gol!
Ve gol.
<laughs> Tamamladı golü. Mavi burun. Şut değil canım, duvar pası. <laughs>
Tabii tamamen çalışılmış. Buranın raconu bu.
Vuruş!
Bakayım.
Ve ah direkten döndü.
Sekti de bu sefer ben geç kaldım. Al.
Lan! Olmadı.
Kaleci aldı. Ver o topu. Ay aldı bende.
Aa.
Ver topu. Al topu.
Hemen kapattılar. Aa.
Hii.
Orta geldi.
Hii.
İki ay bitti.
Oh. Hakem bizi kurtardı. Salon buz kesti.
Oo.
Bir anda salon buz kesti.
<laughs> Vallahi üç kişi eksiksiniz.
Al.
<laughs> Lan.
Bırakın lan.
<laughs> Benim. Oğlum nereye çevirdin?
Dur. Duvar pası yapmaya çalışıyor. Allah dövdü. O adamlara savunma çıktı. Fanları geldi kanka. <laughs> Zambiya fanları geldi.
<laughs> Fanları. <laughs> Zambiya sevdalıları.
Hemen fanı kullanmadan şöyle arka direk. Direkten döndü.
Fan çıktı.
Ha, fan çıktı hakikaten. O zaman kaleye gireriz. Al. Kale boş, vur.
Döne. Oğlum dönemiyorsun ki <laughs> şeyden, güçten. Fanın gücünden gidemiyorum ileri.
Al.
Ah.
Ver kaç, ver kaç.
Orta. Şut. Aa lan.
Kaleci.
Al.
Hoppa. Arka direk.
Ve gol.
Ve gol.
Ve gol. Üç adam, üç farklı adam, üç gol.
Bildiğiniz gibi salon futbolu oynayan oyuncular daha teknik olur.
<laughs> Çok güzel bir şut. Arkada da bekliyor beleşçi.
Dar alanda oynamaya alıştıklarından.
Arkadaki beleşçi bekliyor.
Şöyle bir örnek vereyim. Ronaldinho da salon futboluyla başlamıştı. Sonra yeşil sahada neler yaptı hep biz şahit olduk. Ama böyle niye dövüyorsun ya?
Herkes top kapmaya çalışıyor. Burası Survivor. Bak bak bak, Zambiya cana geldi.
Zambiya evet. Son dakikalar.
<laughs> Kaptırdı.
Al bakayım.
Al bakayım. Allah.
Aa, savunma uy- uyumadı kanka. Savunma iyi takip et. Git buradan. Kendi koşu yoluna atıyor. <laughs>
Ve ulan kaleci çıktı be.
Ya dövdüler.
Öyle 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 bedavaya gol var mı? <laughs> Ne oluyor lan?
Vay be, adam ne sürdü sol kanattan.
Ve maç bitti üç sıfır.
Evet. Somali ile galip geldik. Başlat bakalım.
Bakalım kim gelecek. Çok heyecanlıyım.
<chuckles>
Hangi takımı vereceğim lan? Porto Rico gene.
Gene Porto Rico. Gene Porto Rico.
Bak topa bak.
Bu nasıl rastgele?
Ş- ş- topa bak.
Evet, top şekilli. Topum şekil, önümden çekil.
Hadi bak.
Kanattan kanattan bindir.
Bu sefer oy, o, o, oyun kuruyorsun.
Oo.
Pas.
Evet, Porto Rico çok teknik.
Geliyoruz. Vur vur.
Şut!
Ve gol.
Ve gol!
Maça çok hızlı başladı Porto Rico. üç buçuk.
Porto Rico gene evet. Sakallı amca. Abim sol kanatmış. Gelip sağ kanattan uzaktan şutla golü buldu.
Aha. Ah. Yürüyün lan.
Aa, atakta kaldık.
Lan.
Hii. Eyvah eyvah.
Kay.
Sakallı amca.
<laughs> Sakın. Takımın yıldızı bu herhalde. Lan çıkma.
Hı.
Yukarıdayım.
Hı. Hı.
Yukarıdayım. Öldü.
Allah dövdü.
<laughs>
Oturdum oldu. <chuckles> Oturdum oldu.
Şey oldu kanka. İnme indi gibi.
Bu yıldırım gibi skill görünüyor. O ne? Kullan bakalım. Şey top gelince ya da gel.
Şey işte kafam, kafamızda şey çıkacak.
He. Kullanalım. Kimi çarparsa. Çabuk vur. <chuckles> Çarpılmadan ve gol.
Ve gol! Ve gol! Kel amca. Tepesi açık amca.
<chuckles>
<laughs> Ve gol! Porto Rico bu, demek ki güçlü takım. <laughs>
Kanka top kimdeyse onu çarpıyor bence o alanda. Ya bu savu-, savunma skill'i gibi duruyor.
İmdat vermeyin topu.
Çak çabuk at.
Ve gol!
Ve gol. Kel amca.
Kel amca.
<chuckles> Ama ka-, kalecimizin golü yok.
<laughs> sıfır önde.
Bu hoşuma gitmedi.
Kalecimizin golü. Bak beni çarptı.
Evet. Allah Allah. O zaman açmamak mı lazım? Bunu anlamadım.
Uçan kafa.
Oo!
<laughs>
Neler yaptı? Kel amca çılgın çıktı.
Hayır. Out.
Abi birbirimizi dövdük.
<laughs> Hıknatıs var. Hıknatıs.
Hmm. Geç kalenin önüne, çek ayağını.
Yap öyle yapacağım. Ver bakayım.
Şut!
Ah vuramadım.
Şut da geç kaldı.
Oğlum niye bu takıldı kaldı?
O birkaç kere çarptıktan sonra gidiyor galiba.
Lan.
Adamı dövdük ikimiz de topu almadı kimse.
<laughs>
Yürü! Yürü! Keli çıkar da biraz daha sakallı top oyna.
İlk kere bitti.
<chuckles>
Oğlum kaleci en iyi oyuncularımızdan biri. Kaleciyi çıkaralım bence. Kaleciye top gelmiyor. Ha bitti sonunda. Hadi.
Sakallı amca.
Sakallı amca. Sakallı amca. Vurdu.
Sakallı kalecinin üstüne vurdu.
Kaleci kafa, kafasıyla çıkardı. Aha. Yürü sakallı amca. Aç ortayı. Bencil.
Arka direk! Arka direk! Aa!
Oo tacı attım lan.
Olmadı. Ne savunma skill'i çıkmış bak kalenin arkasına pervane.
Evet. E, adamlar geldiği zaman açarız.
Bırak gelsinler de onu görelim. <chuckles> Savunmuyorum.
Oo, rakip atak yapamıyor. Bu şekilde olmaz.
Ve kalecinin kucağına. Ne yapıyorsun lan?
Artık ben de karşıdanım. <laughs>
Al. <laughs> Kaleci yok.
Kaleci yok. Fan var. Kalenin arkasında fanlarımız var. <laughs> Sen bırak.
Lan.
Bırak topu. Sakallı amca. Kale boş.
Aç orta. Lan ortaya açsana. Vicdansız.
Olmaz. Bencillik artık şey olduk artık. üç sıfır oldu. Herkes kendine oynuyor.
Ve gol!
Ve gol.
Yeni bir oyuncu.
Evet, atmayan gelmesin.
Orta saç.
Normal saçlı.
Normal saçlı futbolcu.
Oyun gayet güzel. Hakikaten gol üç şeyleri uyandırıyor insanda hisleri.
Ha,
Yani tam o olmayabilir. Ama arkadaşlarla oynayınca özellikle bak bunun gibi. Tek başıma oynarsam bu kadar keyif almam muhtemelen.
yani. Ama şey e, biraz özellik de eklenirse fazla güzel olur böyle hani özel şeyler.
Ama birlikte oynayınca evet, yani aslında oyun yeni değil. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı yapımı.
Hmm.
Yani daha çok geliştirilebilir. Ee, biz oyunu daha önce oynamıştık. Çıktığı zamana yakın o yıllarda alıp az bir şey oynamıştık. O zaman online'ı yoktu. Single'ı vardı. Ee, birlikte oynamıştık o zaman. Pandemi mandemi olmayınca buluşabiliyorduk. <laughs> Öyle oynamıştık.
Evet yani şimdi de o modlar gelirse güzel olur.
Ee, yani biraz şeyler değişmiş. Mesela orta kafayla gol atmak daha kolaydı. Şu an daha zorlaşmış.
Porto Rico.
Yani bir klasik yine Porto Rico'yla kazandık. Ee, oyun şu an <clears throat> Steam'de normalde on bir buçuk lira. Ee, şu an yılbaşı indirimiyle bu videoyu çektiğimiz gün üç Ocak iki bin yirmi bir şu an. Ee, yüzde doksan indirimle bir lira on beş kuruşa geliyor. İsteyen oldukça uygun fiyata alabilir. O şekilde yani isterseniz Steam'den kolaylıkla elde edebilirsiniz. Çok da küçük bir download şeyi var. Hızlıca da indirip bir anda kendinizi oyunun içinde bulabilirsiniz. Bugün Öner'le şöyle bir Kopanito'ya şöyle bir göz attık. Ee, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, daha fazla video ve içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.